Aşı önemli mi? Çok önemli. Özellikle bu aylarda girmeden, hatta hastalanmadan bu işi yaptırmak çok çok önemli. Ne yapmamız lazım? Özellikle 65 yaş üstü yaşlı hastalar. Bu hastalarımızın vücut direnci düşüklüğü ileride daha büyük problemlere grip virüsüyle beraber yol açabileceğinden bu hastalarda muhakkak grip aşısını öneriyoruz. Onun dışında işte karaciğer problemi, böbrek problemi, şeker, yani kronik rahatsızlığı olan hastalarımızda yine grip aşılarını öneriyoruz. Onun dışında özellikle kanser hastaları, bağışıklık sistemi düşük immünsüpresi hastalarda, bu tip hastalarda da muhakkak influenzadan korunmak için aşı öneriyoruz. Onun dışında bizler gibi doktor, hemşire, sağlık çalışanları, yani çok sık grip virüsüyle karşılaşabilecek olan işte huzur evlerinde çalışanlar, kapalı ortamlarda, kalabalık ortamlarda çalışan kişilerde de muhakkak grip aşılarını öneriyorum. Özellikle kanser hastaları önemli burada. Yine bağışıklık sistemiyle ilgili problemi yaşayan hastalarda da yine grip aşıları yapılmalı. Grip aşıları olduktan sonra bazen çok hafif yine grip geçireceğiz ama bunu daha düşük seviyelerde, vücuda daha az zarar veren bir şekilde görme ihtimalimiz çok daha düşük olduğu için grip aşısını öneriyorum.